Son günlerde sosyal medyada Enes Batur'a ne oldu sorusu sıkça gündeme geliyor. Türkiye'nin en tanınan YouTuber'larından biri olan Enes Batur, uzun bir süredir sessizliğe bürünmüş durumda. YouTube kanalındaki paylaşımlarına ara veren Batur, aynı zamanda Instagram hesabında da bazı gönderilerini kaldırdı. Bu durum takipçileri arasında merak ve endişe yarattı. Bazı sosyal medya kullanıcıları, Enes Batur'un paylaşımlarında gizli mesajlar olduğunu ve bir tarikata katıldığı iddiasını ortaya attı. Ancak bu iddialar henüz doğrulanmadı. Yakın dostu Berkcan Güven, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla "Ulaşamıyorum" diyerek endişesini dile getirdi. Bu açıklama iddiaların daha da büyümesine neden oldu. Öte yandan Enes Batur'un özel hayatına dair yapılan yorumlar da gündemde yer aldı. Bazı kullanıcılar eski ilişkisine dair imalarda bulunduğunu ve paylaşımlarında bu konulara göndermeler yaptığını öne sürdü. Tüm bu gelişmelerin ardından Enes Batur'dan henüz net bir açıklama gelmedi. Takipçileri onun geri dönmesini ve sessizliğini bozmasını sabırsızlıkla bekliyor.